Merhaba, hoş geldiniz. Antik çağda kurulmuş olan uygarlıklar genel olarak Akdeniz'in çevresindeki topraklarda kurulmuştu. Akdeniz tarihte her zaman önemli bir deniz oldu. Özellikle deniz ticaretinde Akdeniz'i kontrol altına alan uygarlıklar o dönemin güçlü ve zengin uygarlıkları olmayı başardı. Örneğin bir zamanlar Akdeniz'in hakimi olmak için Roma ve Kartaca arasında kıyasıya mücadele olmuştu. Roma konum olarak bugünkü İtalya'nın olduğu yerde, Kartaca ise konum olarak bugünkü Tunus'un olduğu yerdeydi. Roma ve Kartaca arasında yıllarca süren savaşlar oldu. Bu savaşların bazıları çok büyüktü. Bir ara Roma yıkımın eşiğine geldi. Ama sonunda kazanan taraf Roma oldu ve Kartaca tarihe karıştı. Roma, Akdeniz'deki tek güçlü rakibini yenince topraklarını hızla genişletti. Akdeniz'i kontrolü altına aldı ve ticaret ile hızla zenginleşti. Bir süre sonra Akdeniz'in çevresinde kalan bütün toprakları ele geçirdi ve antik dünyanın süper gücü haline geldi. Roma bu gücü elde ettikten sonra yüzlerce yıl varlığını sürdürdü. Hatta ikiye bölündükten sonra kurulan Doğu Roma İmparatorluğu bin yıl kadar daha varlığını sürdürmeyi başardı. Osmanlı İmparatorluğu da yine Akdeniz'i kontrolü altına alarak büyük ve güçlü imparatorluk olmayı başarmıştı. Akdeniz eski dünyada bilinen toprakların merkezindeydi. Avrupalıların yapmış olduğu coğrafi keşiflerle birlikte dünyada farklı kıtalar, yerler ve ticaret rotaları keşfedildi. İnsanoğlu dünyanın sanıldığından daha büyük olduğunu fark etti. Bu süreçte Akdeniz eski önemini kaybetti. Fakat Süveyş kanalı'nın açılmasıyla birlikte önemini bir ölçüde korumaya devam etti. Akdeniz konum olarak Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının arasında bulunmakta. Batıda Cebelitarık Boğazı ile Atlas Okyanusu'na bağlantısı var. Doğuda Süveyş kanalı ile Kızıldeniz'e bağlanıyor. Kızıldeniz'in de Hint Okyanusu'na bağlantısı olduğu için Süveyş kanalı sayesinde Akdeniz'in Doğu Asya ülkelerine bağlantısı var. Tarihte büyük imparatorluklar kurulduğu dönemlerde Akdeniz'e kıyısı olan ülke sayısı çok azdı. Fakat günümüzde çok sayıda ülkenin Akdeniz'e kıyısı var. Akdeniz'e kıyısı olan ülke sayısı yirmi üç tanedir. Bu ülkelerin iki tanesi sınırlı olarak tanınıyor. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler İspanya, Fransa, Monaco, İtalya, Malta, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Arnavutluk, Yunanistan, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Suriye, Lübnan, Filistin, İsrail, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas'tır.
Bu ülkeler arasında Akdeniz'e en uzun kıyısı olan ülkeler ise Libya, Türkiye, İtalya, Mısır, İspanya ve Cezayir'dir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.